Zeytinimizi kırdık. Şimdi tuz ayarını yapacağız birlikte. Burada 5 kilo kadar kırılmış zeytinimiz var. Şimdi bunun için kullanacağımız malzemeler kaya tuzu, yumurta ve aromasını güçlendirmek için limon kullanacağız. Ilık suyumuzun içerisine tuzumuzu ilave edelim. 5 litreye göre yaklaşık 2-2,5 kilo kadar su. Her 1 kiloya 1 yemek kaşığı kadar kaya tuzu koyuyoruz. Tuzumuzu iyice erittikten sonra arkadaşlar bu en güzel salamur olsun, turşu olsun, zeytin olsun tuz ayarı yapma yöntemidir. Eskilerden bu yana yapılır. Herkes bizim bölgede bu şekilde yapar ve hiç de bozulmaz. Zeytinde, turşuda, salamurada tuz ayarı çok önemlidir. İyice erittikten sonra yumurtamızın taze olması gerekli. Yumurtamızı tuzlu suda yüzdürüyoruz. Ama henüz erimedi. Birazcık daha çırpmamız gerekli. Size nasıl yüzdüğünü de bu videoda göstermek istiyorum. Bu yöntemle görüyorsunuz şu an yumurtamız dibe çöktü. Ama tamamıyla tuzlar eridiğinde yumurtamız suyun üzerinde yüzecek. Ben birazcık daha karıştırıp eriterek bu işlemi yaparak göstermek istiyorum. Sıcak su koyarsanız da daha kolay eritebilirsiniz. Biraz daha suyumuzun ılık olması tuzlarımızı daha kolay eritecektir. Evet, o yüzden biraz sıcak su koyuyorum. Şimdi tuzunu daha kolay eritebileceğim. Evet, tuzunun yeterli olmadığını gösteriyor. O yüzden suyumuza tuzumuzu daha da ilave edeceğiz. Tamamıyla eriteceğiz. Evet, neredeyse tuzumuz eridi. Şimdi tekrar deneyelim.
Evet, görüyorsunuz yumurtamız suyun üzerinde yüzmeye başladı. Yani şu an tuz ayarı arkadaşlar çok güzel. Yumurtanız böyle yüzüyorsa tuz ayarını başarıyla yapmışsınızdır. Burada 6-7 yemek kaşığı tuz bulunmakta. Evet, ne de güzel yüzüyor. Yumurtamızın tabi taze olması da önemli. Şimdi tuz ayarımız da olduğuna göre sıra geldi zeytinimizin içerisine limonlarımızı koymaya. Bu yöntemle yıllarca da kalsa zeytiniz asla bozulmayacaktır. Bizzat denenmiştir. Ben de yıllardır bu şekilde yaparım. Ve herkesin de öğrenmesi için bu videoyu paylaşıyorum. Destek olursanız çok sevinirim. Siz de sevdiklerinizle paylaşarak bu geleneği, güzel geleneğimizi, kültürümüzü devam ettirmede yardımcı olabilirsiniz. Evet, suyumuzu da zeytinle birleştiriyoruz. Bütün zeytinlerin üstünü kaplayacak şekilde suyla dolduruyoruz. Ve yıllarca da dursa bozulmayacak çekişte zeytin yapmış olduk. Yapıp da yiyenlere afiyet olsun diyorum. Yararlı içerikler için, faydalı videolar için takipte kalın. Sevdiğiniz arkadaşlarınızla da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.